Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burçları. 2025 yılı sizi çok yordu. Son virajlar, merak etmeyin. 2026'nın ilk yarısından sonra sizi zorlayan kadersel etkiler ortadan kalkacak. Ve sevgili Başak ve yükselen Başak Burçları 18 Şubat'a kadar odağınız, mücadeleniz iş hayatınızda, günlük rutininizde olacak. Çok çalıştığınız, çok yorulduğunuz bir ay var önünüzde. Zaten siz Başak Burçları çok yorulup çok çalışmayı seven burçlarsınız. Sizin için verimli olmak, düzenli olmak, disiplinli olmak çok önemli. Bundan dolayı zaten bu ayki bu iş yoğunluğu size çok normal gelebilir. Mars burada birazcık size kariyerinizde, iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla bazı gerilimleri verebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin seviyenizdeki ve altınızda çalışanlarla gereksiz gerilimler, polemikler olabilir. Bu konularda sakin olun. Hayatınız çok fazla yoğun bir döneme giriş yapıyor. Durmadan bir şeylere yetişmeye çalışacaksınız. Size hizmet eden insanlar, markette çalışan insanlar olabilir, kuaförünüz olabilir, belki evinize gelen yardımcınız olabilir. Siz hizmet aldığınız insanlarla bazı gerilimlerden uzak durmanız gerekiyor. Evcil hayvanlarınız varsa bu ay onlara da çok dikkat edin. Bu ayki dolunayın etkisine gelecek olursak, bu ayki dolunay sırtınızı döndüğünüz kontrol dışı alanda gerçekleşiyor. Bu dolunay endişelerinizi arttırabilir. Kaygılarınız artabilir. Birazcık böyle kendinizi yiyip bitirdiğiniz bir eğilim verebilir. Sakin olun. Zaten çok fazla evhamlı insanlarsınız. Bir de üzerine böyle bir dolunay geldiği zaman bu etkiler daha da çok fazla artıyor. Birçok Başak Burcu sağlığına çok fazla dikkat etmek zorunda. Sağlığınızda hassasiyetler ön plana çıkabilir. Onun dışında hastaneler, hapishaneler, kontrol dışı konularda ne varsa netleşecek Şubat başında. Beklenmedik haberler alabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili belki sürüncemedeki konular netleşebilir. İşten ayrılabilirsiniz. İşinizden memnun olmayıp siz kendiniz istifa edebilirsiniz. İş hayatınızla ilgili beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bunların sonucu elinize geçecektir. Bunlar olurken bunlara çok fazla bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dönemde belki gizli düşmanlığınız, size gizli düşmanlık yapan insanlar vardı. Bunu fark edeceksiniz. Size düşmanlık eden birinin belki maskesi düşecek. Onunla yüzleşeceksiniz. Bu kişilere de çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Şubat ayındaki en önemli etkilerinden biri de 17 Şubat'taki kova tutulması. Tutulmalar mevsimine giriş yapıyoruz. Siz bu etkiyi aslında artık sizin burcunuzda olmadığı için rahat bir şekilde alacaksınız. O kadersel etkiler hayatınızdan çıkıyor.
Son 1,5-2 yıldır hayatınızdaki o istemeseniz de bitmiş, sonlanmış birçok konu oldu. Siz birçok kadersel etkiden kaçamadınız. Belki iş, mesela istemeseniz bile böyle hani hayatınızda bir şeyleri bitirdiniz ya da kader onları sonlandırdı, hayatınızdan birilerini çıkarttı. Bu etki bitiyor. 17 Şubat'taki tutulma Kova burcunda gerçekleşecek. Ondan dolayı bu 1,5-2 yıllık o kasvetli dönem bitiyor. Bu tutulmayla önünüzdeki 1,5-2 yıl ne yaşayacağınız, neler olabilecek diye tahmin edeceğiniz tüm konuların ipuçları hayatınıza gelecek. Bu konularda iş hayatınız, kariyeriniz, iş arkadaşlarınızla olan muhabbetiniz, size hizmet eden insanlar, günlük rutininiz, evcil hayvanlarınız, bu güneş tutulması bu alanda gerçekleşiyor. Kariyerinizle ilgili hayatınızda yepyeni başlangıçlar olacak. Sağlık alanında olduğu için belki bazı sağlık problemleriniz olabilir. Bu sağlık problemlerini yaşarken doğru tedaviyle belki tanışacaksınız. Bu tutulma sizin günlük rutininizi, günlük hayatınızı belki çok fazla etkileyecek, radikal değişimleri getirecek hayatınızda. Belki bu dönemde kötü alışkanlıklarınız vardı. Bu kötü alışkanlığınızı bırakacaksınız. Spora başlayabilirsiniz. Belki bir evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Bu tutulmanın hayatınızda olumlu ya da olumsuz yansıdığını öğrenmek istiyorsanız doğum haritalarınıza bakın. 6. evinizde Kova burcunda iyi bir gezegen yerleşiminiz var ise siz bu tutulmanın etkisini olumlu yönden yaşarsanız, kötü bir gezegeniniz var ise siz bu tutulmanın etkisini biraz olumsuz yaşayabilirsiniz. Tutulmalar hayatlarımızda artı eksi 3 aylık dönemleri etkiler. Mesela siz Şubat'tan 3 ay öncesinden de bu etkileri yaşayabilirsiniz. Şubat'tan 3 ay sonrasında da bu etkileri yaşayabilirsiniz. Aslında 2026 yılının ilk 6 ayını bu tutulma şekillendirecek. 18 Şubat'ta siz ne yaşarsanız yaşayın 18 Şubat'a kadar aslında hayatınızdaki uzun vadeli birçok konu hayatınızda yer edinecek. 18 Şubat itibariyle gündeminiz artık evlilik, ortaklık, her türlü ikili ilişkiler alanında olacak. Sizin için ilişkiler çok önem kazanacak bu dönemde. Hayatınıza birileri girebilir. İlişkiniz var ise ilişkinizde bazı sorunları çözebilirsiniz. Ticaretle ilgileniyorsanız bunlarla ilgili güzel bağlantılarla karşılaşabilirsiniz. Evliyseniz eşinizden, eşinizin hayatından güzel haberler alabilirsiniz. Evlilikle ilgili güzel gelişmeler hayatınıza girebilir. Bir mahkemeniz veya davanız var ise buralardan da güzel haberler alabilirsiniz. 26 Şubat itibariyle Mart'ın sonlarına doğru Merkür geri harekette olacak. Yine sizin evlilik, Ortaklık, her türlü ikili ilişkiler alanında Merkür'den dolayı atacağınız her tür adıma dikkat etmeniz gerekiyor. Bir söz, nişan, nikah gibi durumlarınız olursa 26 Şubat öncesi bunları yapmanız daha faydalı olacaktır. Ticari bir girişimde bulunmak istiyorsanız eğer imza atmak için de çok dikkatli olun. İmza atmanız gerekirse bunu da 26 Şubat'tan önce yapmanız daha faydalı olur. Hadi elinizde değil, imza atmak zorundasınız. 26 Şubat'tan sonra yaparsanız, yapmak zorunda kalırsanız atacağınız her türlü evrak, imza atacağınız kağıtlar neyse işte bunlara çok dikkat ederek, iyi okuyarak imza atmanız gerekecek. Her türlü evlilik, sözleşme, imza, ticari bir faaliyet, bunlar için vereceğiniz kararlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir mahkeme veya davanız var ise buradan çıkan haberler değişebilir. Bunun farkında da olmanız gerekiyor. Bir dava açma düşüncesindeyseniz ya da öyle bir yola girecekseniz aslında bu davayı açarken çok fazla sürüncemede olacağını, tekrar tekrar dönüp bir şeyleri düzeltmek zorunda kalacağınızı da bilmeniz gerekecek. Bu dönemde geçmişten bir dava da önünüze gelebilir ya da geçmişten açtığınız bir davanın sonucu da elinize geçebilir. Bu dönemde yapmanız gereken en iyi şey eksik kalmış, yarım kalmış işlerinizi halletmek. Evlilikle ilgili, ilişkilerle ilgili ya da ticari faaliyetlerinizle ilgili Merkür Retro'yu böyle değerlendirin. Fakat bu dönemde bilin ki Merkür geri hareketteyken iletişim gezegenini temsil ediyor Merkür. Yani evliliğinizde birbirinizi anlamadığınız bir dönemde olacaksınız. Çok fazla tartışmaları büyütmemeye çalışmanız çok çok daha iyi olacaktır. Ne siz onları anlayacaksınız ne de onlar sizi anlayacak. Şubat ayı çok önemli dedik. 14 Şubat'ta Satürn artık sizin 7. evinizden çıkış yapıyor. Son 1,5-2 yıldır evliliğiniz birçok sınavdan geçti. Uzun ilişkileriniz var ise bunlar da çok fazla sınandı. Ticari faaliyetleriniz varsa bunlar da belki birçok kısıtlamalar, engellemeler yaşamış olabilir. Birçok Başak Burcu evlendi ya da kötü giden evliliğini bitirdi. 14 Şubat itibariyle artık Satürn 8. evinize geçiyor. Önünüzdeki 1, 2,5-3 yıl boyunca finansal konularda sınavlarla karşı karşıya geleceksiniz. Neptün de buraya geçiş yaptı Ocak sonunda. Yani size diyecek ki önümüzdeki 3 yıl boyunca parayla ilgili, başkalarından size gelecek olan parayla ilgili eğer ki gerçekçi hayalleriniz varsa ben bunu gerçekleştireceğim. Ama hayalperest olursanız bu önümüzdeki 3 yıl boyunca para konusunda, finansal durumunuz konusunda, ailevi ortak paranız konusunda çok fazla kayıplarınız olabilir. Çok büyük sınavlar verebilirsiniz. Bu konularda çok çok dikkat etmeniz gerekiyor.